Çocuklar, şimdi sıra hemşirelik bölümünde dereceye giren öğrencilerimizde. Hemşirelik bölümü birincisi Kübra Kılıç. Hemşirelik bölümü ikincisi Fatma Demir. Hemşirelik bölümü üçüncüsü Buket Berk'i sahneye davet ediyorum. GaziantepÜniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik bölümünde dereceye giren öğrencilerine plaket ve diplomalarını vermek üzere sahneye davetimi arz ediyorum. Dilek Kürek, Berna Kütük, Perihan Lofçalı, Hatice Kübra Nahır Ölmez.
Bu Ali Rıza anne.
Öğrencilerimize diplomalarını vermek üzere Sayın Doçent Doktor Nurgül Özdemir'i sahneye davet. Hemşirelik bölümü mezunlarımızdan Aycan Kurt, Amine Oğuz, Ahmet Yağcı, Ahmet Gezgez, Ahmet Yılmaz, Ali Rıza OĞUZHAN, Songül Sarıkaya, Selenay Ateş ve Esma Güneş'i sahneye davet ediyorum.
Aha. Hayır, video çek.
Mezunlarımıza diplomalarını vermek üzere Sayın Öğretim Görevlisi Seher Durgut'u sahneye davet ediyorum.
Çocuğun şeylerini bilmiyorum. Video alacağım. Şeyini niye, kepini niye vurmamış? Ha? Bak.
Sayın hocamıza teşekkür. Öğrencilerimize hemşirelik andını okutmak üzere Sayın Araştırma Görevlisi Doktor Tuğba Albayram'ı kürsüye davet ediyorum.
Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde, geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle herhangi bir ırk, inanç, renk, siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin hastalarıma bakacağıma, hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek, sağlığı yüceltmek için gerekecek her türlü çabayı göstereceğime, bakımım altındaki hastaların bütün değer ve dini inançlarına saygı duyacağıma, bana bireylerle ilgili olarak verilen tüm bilgileri saklayacağıma, hayatı ya da sağlığı tehdit edebilecek her türlü girişimden sakınacağıma, mesleki bilgi ve becerilerimi en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma, sağlık ekibinin bütün üyeleriyle işbirliği yapacağıma ve onları destekleyeceğime, bunların tümünü yaparken Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın onurunu korumak için gerekecek bütün çabaları sarf edeceğime ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma and içerim. Hepiniz hoş geldiniz.
Sayın hocamıza teşekkür ederiz. Organizasyonda emeği geçen tüm öğrenci arkadaşlarımıza ve hocalarımızdan Sayın Profesör Doktor İlkay Güner'e, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Derya Özbaş Genç Aslan'a, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Nilgün Katrancı'ya, Sayın Araştırma Görevlisi Emine Can'a, Sayın Araştırma Görevlisi Tuğba Albayram'a teşekkür ediyor. Tüm emekleri için onlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi sıra öğrencilerimizin sabırsızlandığı fakültemizin geleneksel kep atma töreninde. Arkadaşlar, Gaziantep Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi 2021-2022 mezuniyet töreni toplu fotoğraf çekimi için yapacağız ve artık birer hemşire ve ebe olarak keplerini atacaklar. 10,
Salta kadar. Oldu abla.
Adnem buraya.